Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sizlere Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.